Her şey tamam mı çocuklar?
Tamam kaptan, hiçbir sıkıntı yok.
Aman ha. Yakıtın dağıtımında sıkıntı çıkmasın. Rusya'dan getirene kadar onca badire atlattık. Şimdi burada sevkiyatı yaparken sorun yaşamayalım. Yollar temiz mi?
Temiz kaptan, hiç merak etme. Yağ gibi akacaksın evvelallah.
Hadi rastgele o belki de. Getirin motoru da çıkalım Şile'ye.
Geliyor kaptan.
Şakir! Fuat, Murat! Kim lan bu kancıklar?
Bilmiyoruz kaptan.
Dayanın çocuklar!
Cezayir değil mi bu? Yine bir yerlerden çıktı bu herif. Alo abi.
Söyle Soner, bitti mi işiniz?
Yok abi, mekandayım. Ben Ömer'e ateş yaptırırken Cezayir'den adam geldi.
Soner, topla adamlarını çık oradan.
Abim merak etme. Denizden kuşattık, hiçbir şey yapamazlar.
Beni dinle. Hemen geri dön.
Abi tamam, işimi bitirip döneceğim. Cezayir'i indirin.
Lan bunlar da nereden çıktı?
Bunlar iyice kalabalıklaştı. Attıklarında vuruyorlar. Geri mi çekilsek?
Lan korku karşı dedirtmem. Devam.
Asap. Sizin ne işiniz var lan burada? Ne zaman silah patlasa ensemde bitiyorsunuz? Barutun kokusunu mu alıyorsunuz oğlum?
Reis, seni yalnız bırakır mıyız? Sen nereye, biz oraya. Kambersiz düğün olmaz.
Kim bunlar reis? Ne bileyim oğlum. Ben geldiğimde şenlik başlamıştı.
Asap, koru beni.
Çık!
Geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz.
Lan şerefsiz. Sana bunun hesabını soracağım.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Ödeştik ha?
Öyle oldu. Sağ olasın.
Kadere bak. Hasım olmamıza bile izin vermedi arkadaş. Canberk. Ethemlere söyle burayı temizlemeye yardım etsinler oğlum.
Tamam reis.
Melike, Lokman'ın kızı. Babasından kalan eşyaların içinde senin tespihi bulunca tanışmak istedi.
Memnun oldum kızım.
Memnun oldum.
Babanı çok severdim. Tanışmak için uygun bir ortam olmadı. Kusurumuza bakma.
Tanışmak için geldik ama çatışma nasip oldu. Böyle. Alışacaksın kızım ya da alışmayacaksın. Bizim hayatımız biraz böyle işte. Ben sizi bir gün daha iyi bir ortamda inşallah konuştururum. Azade sen arabaya bin hadi eve. Hadi sen de bizim arabaya. Bize gideriz.
Görüşürüz.
Şimdi asıl sorun kim bu adamlar ve niye bu baskını yaptılar?
Cenazede ikimizi yan yana görünce aynı safta olduğumuzu düşünüp akılları sıra sana ceza kesmeye kalktılar.
Bunların akılları hep eskide. Ne yani? Şimdi ben seni mi seçmiş oldum?
Herkes safını seçsin de kardeşim. Hadi beyler toparlanın.
Dayı misafirim var.
Kimmiş?
Orhan. Bir de yanında Amerikalı var. Onu tanımıyorum.
Amerikalı. Amerikalıysa ya para demektir ya silah. Yani her halükarda <laughs> iyi değil mi? Çağır gelsinler bakalım. Vay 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 vay. Hoş geldin Amerikalı. Ya epey oldu görüşmeyeli ha?
Uzun zaman oldu ağam.
Vallahi benden iyi konuşun Türkçe ya. En son dağlarda dolanıyordun ceylan gibi. Seke seke ovaya mı geldin?
Dağda ya da ovada. Biz görevin nerede olduğuna bakmayız.
Ha, yani kedinin rengi önemli değil diyorsun. Mühim olan fareyi yakalamasıdır. Öyle mi?
Zeki adamsın. Orhan'ı tanıyorsun zaten.
Duymuşluğum var. Ama kısmet bugüneymiş. Hele buyurun. Oturun şöyle.
Çetin, söyle çay getirsinler. Siz de dağıtın çocuklar.
Evet. Beni nereden duydunuz Sabit Bey? Onu anlayamadım.
Cezayir'e ettiğin ihanetten sebep duydum. Bir de Lokman'ı da sen öldürmüşsün.
Maşallah. Bu alemde dedikodu çabuk yayılıyor.
Alt mahallede ıslık çal, yukarıki mahalle düğün dinlesin. Öyle değil mi kardeş? İstanbul dıştan büyük görünür ama içten naboy elim kadardır.
Teşekkürler. Lafı uzatmayalım. Hepimizin ortak bir hasmı var. Adı da Cezayir Türk. Onun öldürülmesi için buradaki üç kişinin güçlerini birleştirmesi gerekiyor.
Benim kimseyle bir şey birleştirmeye ihtiyacım yok Amerikalı. Ben senin taşeronun olmam.
Böyle boş konuşmalara harcayacak vaktimiz yok. Bir an önce bir plan yapıp Cezayir'i ortadan kaldırmamız gerekiyor. Onun yerine burada oturmuş iki adamın atarlanmasını izleyemem ben. Sen uyuşturucu işi yapıyorsun Sabit Bey. Çok büyük miktarlarda mal da getirdin. O yüzden iyi bilirsin ki bir mal bir tonu aşıyorsa mutlaka çok ortaklıdır. Ve çoğu zaman da ortaklarını tanımazsın bile.
Bak hele, Orhan Bey'imiz neymiş de haberimiz yokmuş. Bildiğimizden daha tehlikeliymiş.
Biz de İranlıları aradan çıkartıp doğrudan Afganistan ve Pakistanlarla çalışmaya başladıktan sonra Orhan Bey'le bir takım ortaklıklar yaptık.
Şimdi de benden umudu kesince geldin buraya yaslandın öyle mi?
Dikkatinizi çekerim Orhan Bey. Aynı masadayız.
Benim sebeplerim bambaşka.
Tarih sebeplerden önce sonuçları yazar Orhan Bey. Tarihe geçecek olan sebepleri de sonuçta kazanan kimse o yazdırıyor.
Bu birliktelik çok güzel olacak beyler. Sabit'in insan gücü, Orhan'ın işi dolayısıyla Türkiye ve Orta Asya'ya yayılmış organizasyonu ve Habib'in cesaretiyle bu masadakiler çok iyi bir takım oluşturacaklar.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.